Vergilerle karşılaşabiliriz. Şimdiden izleyicilerimizi uyarmamız lazım. Tabii yapılan bu düzenleme konut sektörünün az önce vurguladığımız gibi ciddi de bir etkisi olacaktır.
Hı hı.
Bana göre de olumsuz etkilerin ağırlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü ekonomi şu anda yani bir krizle birlikte mücadele ve krizden çıkma hamlesi yapmaya çalışıyor.
Hamlesi yapmaya çalışıyor.
Siz bu hamleyi yapmaya çalışırken hani gelirlerinizi arttıracağım deyip lokomotif sektöre müdahale ederseniz bu ciddi sonuçlar doğurur. Olumsuz sonuçları daha da çok gibi. Şeye de baktığımız zaman IMF Başkanı geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Yani Amerika'daki borç tavanı krizi ve Avrupa Birliği'ndeki ekonomik sorunlar çözülmediği takdirde bizi ciddi bir kriz bekliyor dedi, uyardı.
Hı hı. Evet.
Her ne kadar Obama geçtiğimiz günlerde hatırlıyorsun. Yani ekonomiler, piyasalar tedirgindi. Ne olacak, ne bitecek diye son dakikaya kadar bunlar sürüncemede kaldı. Yine aynı şey önümüze geliyor ve Avrupa Birliği'ndeki sıkıntılar ortada. Kriz aşma sürecinde bu yapıldığı zaman lokomotif sektör olan inşaat sektörüne ciddi bir darbe vurulmuş olur diye düşünüyorum. Kaldı ki sırf inşaat sektörü olarak bakmamak lazım. Az önce dediğimiz gibi yani müteahhitler de ciddi zorlanacaklar. Bunun alt sektörleri de ciddi olarak zorlanacaklar.
Etkilenecektir bundan.
Bununla ilgili olarak hem bir farklı bir şey anlatayım.
Hı hı.
Bizim Temel müteahhitliğe soyunmuş. Demiş ki ben müteahhit olacağım. Bakmış hani piyasada herkes müteahhit oluyor. Ciddi de para kazanılıyor.
Müteahhit oluyor.
Bir ihaleye girmiş. İhalede direk ihalesi. İşte belli bir yerin direklendirilmesi söz konusu. İşte Amerikalılar girmiş, İngilizler girmiş, bir de bizim Temel ihaleye girmiş. Üçü de verdiği tekliflerde aynı teklifi vermişler. Tesadüf bu ya. İhaleyi yapan bakan da demiş ki ya siz üçünüz de aynı teklifi verdiniz. Biz işin içinden çıkamıyoruz. Bari bir test yapalım. En kısa sürede en fazla direği kim dikecekse evet ona verelim ihaleye.
Kim dikeceksin?
Onlara da bir 5 saatlik süre vermişler. 5 saatte direk dikin demişler. İşte 5 saat sonunda herkes gelmiş. Amerikalı demiş ki ben 30 tane direk diktim. İngiliz demiş ki ben 40 tane direk diktim. Bizim Temele dönmüşler, ben 4 tane direk diktim. Şimdi biri 30, biri işte 40. Temele dönmüşler 4. Ya bu nasıl bir şey, nasıl bir fark yani? Bir yerde bir yanlışlık var. Bizim Temel'in verdiği cevap tabii çok ilginç. Demiş ki müdür bey demiş, siz onların baktığı diktiği direklere baksanız neredeyse tamamına yakın dışarıda kalmış demiş. <laughs> Yani bizim şimdi <laughs> müteahhitlik anlayışımız, inşaat sektörümüz lokomotif bir sektör.
Sektörümüz.
Her ne kadar espriyle bunu aktarsak da bu can damarından birisi ekonominin.
Evet, doğru.
Dolayısıyla buradaki bu düzenlemenin alt uzanımlarıyla birlikte ve piyasa etkileriyle birlikte tekrar revize edilmesi ve bir daha bir gözden geçirilmesi lazım. Değilse önümüzdeki günlerde hakikaten müteahhitlik ve inşaat ciddi bir sekteye uğrayacak diye evet düşünüyorum yani.
Ciddi bir sekteye uğrayabilecektir.
Evet.
Ki ben önümüzdeki süreç içerisinde bu konuyu yeniden bu programda gündeme getirip ele alacağımıza inanıyorum.
Daha da detaylı, evet, daha detaylı bunu birkaç kez herhalde görüşürüz.
Evet. Çünkü ateşe hemen sönecek bir durum gibi görünmüyor benim de anlayabildiğim kadarıyla.
Evet.
İzleyenlerimiz de araştıracaklardır.
Evet.
İlerleyen günler içerisinde bununla ilgili Yedek açıklamalar da gelebilecektir ya da piyasada inşaat sektörü başta olmak üzere konunun ilgililerinin de görüşleri bildirildiği takdirde de onlar da olacaktır diye düşünüyorum. Biz bu konu üzerinde daha konuşacağız gibi geliyor bana.
Evet, tabii ki gündemdeki değişiklikler olduğu sürece tabii ki bunları konuşacağız. Bu arada bugün bir şey de hatırlatmak istiyorum. Bir yasa tasarısı görüşülmeye devam ediyor mecliste. Bu yasa tasarısı neydi? Emeklileri ilgilendiriyordu yine. Emekli olup da şirket açanlar, yani vergi kaydı olanların sosyal güvenlik destek primi ödemeleri gerekiyor. Fakat bu şekilde yaklaşık 600 bin kişi tespit edildi. Emekli tespit edildi. Emekli olmuş. İşte emekli maaşı kaç paradır? Yani bizim valide de alıyor. 700-800 lira mıdır? İyi ihtimalle 900 lira olsun. Bu yeni zamlarla ben de bilmiyorum yani.
900 lira olsun.
Dolayısıyla bununla geçinemediği için evini geçinemiyor, kirasını ödemiyor, çocuk okutuyorsa tekrar bir ek iş yapma gereği hissediyor. Gidiyor bir bakkal dükkanı açıyor, köşede bir market açıyor veya farklı iş dallarında. Bu şekilde emekli olup da iş açanların, vergi mükellefi kaydı açanların veya bir şirket ortağı olanların veya hadi bir üst düzeylere de bakalım, yönetim kurulu ortağı olanların sosyal güvenlik destek primi ödemeleri gerekiyordu. %15 oranında.
15. Evet.
Yani bu yaklaşık maaşların işte %15'inin kesintiye uğraması gibi bir rakam karşımıza geliyor. Tabii birçok kimse bunu bildirmediler. İlk uygulamaya başlandığında bu sosyal güvenlik destek primi ödemesi müracaat edilip bunun defaten dışarıdan ödenmesi gerekiyordu. Şu anda direkt maaşlardan kesiliyor.
Evet.
Ödemeyen 600 bin kişi tespit edildi. Tabii bunlar üzerinden yıllar geçti. Bunlara gecikme zamları, cezaları, faizler üzerine bindiği zaman ciddi bir rakam karşımıza geliyor. İşte bunlarla ilgili olarak şu anda mecliste görüşülüyor. Bir yapılandırma söz konusu.
Söz konusu.
Evet, bunların işte cezalarından vazgeçilmesi ve bu rakamların 36 eşit taksitte ödenmesi önümüze gelecek. Dolayısıyla bu şekilde olanlar varsa, ödemeyenler varsa ciddi bir af olarak bunu da görüyoruz tabii ki.
Varsa.
Sosyal güvenlik destek primi ödemeyen emekli çalışanlar için buradan kesinlikle faydalanmalarını öneriyoruz. Çünkü ciddi bir şekilde taksitlendirmede kolaylık var.
Kolaylık var.
Evet, faizlerde ve cezalarda bunların silineceğini tabii ki tahmin ediyoruz. Bu şekilde kanun yasalaşacak diye bekliyoruz yani. Böyle bir düzenleme var. Evet.
Aftan söz etmişken afla ilgili bir konuyu ben bu sabah edindim. Onu izleyenlerimizle paylaşayım.
Tabii ki.
Özellikle devlet memurlarını yakından ilgilendiriyor. Memurun disiplin cezasına af geliyormuş. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı hazırlıklara başlamış. 1 Ocak 1995 ile 11 Eylül 2012 tarihleri arasındaki 17 yıllık süreçte verilen disiplin cezaları bütün sonuçlarıyla birlikte affedilecek değerli izleyenler. Hazırlanan yasa taslağının son şeklini hükümet verecek. Taslak bu haliyle yasalaşırsa sadece halen çalışan memur ve kamu görevlilerine değil eski memurları da kapsayacak. Disiplin cezası nedeniyle kıdemi durdurulan veya terfi alamayanlar özlük hakları ve maddi tazminat talebinde bulunamayacaklar. Böyle bir durum söz konusu.
Devletin şahsiyetine karşı işlenen suçlar, zimmet, rüşvet, dolandırıcılık gibi yüz kızartıcı suçlar ve devlet sırlarını açığa çıkarmaktan verilen disiplin cezaları kapsam dışında tutulacakmış. Bu bilgiyi de paylaşmış olayım ben aftan söz etmişken.
Evet, hemen iki bilgilendirme daha verelim. Yine bu görüşülmekte olan kanunla ilgili olarak özellikle başkası üzerinden sigortalılıktan bakılanlar vardı. Bunlarla ilgili de bir af söz konusu.
Evet, doğru.
Neydi bu? İşte ben Bağkurluyum fakat Bağkur borçlarım, primlerimi ödeyemediğim için sağlık hizmetlerine faydalanamıyorum.
Hı hı.
Fakat gidiyorum işte eşimden veya bir başkası üzerinden sigortalıysa onun üzerinden bakılıyordum. Bu durumda olanlarla ilgili olarak Bağkur, hayır sen haksız olarak faydalandın, Sosyal Güvenlik Kurumu daha doğrusu, deyip cezalı olarak bunların primlerini istiyordu.
Hı hı.
Yani daha doğrusu ödemiş oldukları parayı istiyordu.
İstiyordu, evet. Hı hı.
Bunlarla ilgili olarak bir af söz konusu. Bu kanun tasarısında bunlar tamamen silinecek.
Hı hı.
Bu şekilde olanlar varsa onlar da bu tasarının yasalaşmasını beklesinler. Burada silinecekler.
Beklesinler, evet. Doğru.
Bir önemli hususla da toparlayalım istersen. Daha önce yine senin aracı, Ege TV aracılığı da burada paylaşmıştık. Seninle de tartışmıştık. Faturalarınızı, telefon faturalarınızı, elektrik faturalarınızı düzenli ödeyin. Yoksa kredi vesaire alamazsınız diye. Bununla ilgili olarak da altyapı çalışmaları tamamlandı. Nasıl tamamlandı? Biliyorsun çekte hapis cezası kalktıktan sonra karşılıksız çeklerde ciddi bir patlama oldu ve esnaf, tüccar, şirketler iş yapamaz hale geldiler.
Patlama.
Kime güvenip de çek alacaksın, nasıl piyasada işini döndüreceksin diye.
Hı hı.
Çünkü nakit çalışman lazım. Nakit yok. Kimsede nakit yok ve olan da ona göre bir şekilde bunu tutuyor elinde.
Ona göre.
Kredi kartı dönüyor bireylerde fakat ticari işletmelerde kredi kartı limitlerinin veya kullanımının yaygın olmaması yine ticarete istediği katkıyı sağlayamıyor. Geriye ne kalıyor? Çek kalıyor. Çekte de siz vadeli çeklerde hapis cezasını kaldırdığınız zaman tabii ki bir patlama meydana geldi ve ticaret yapanlar ciddi zor duruma düştüler.
Hı hı. Zor durumda kalınıyor.
Bununla ilgili olarak bir sicil sorgulaması gündemde şu anda. Nedir bu sicil sorgulaması? Siz birisine çek almak istediğiniz zaman işte bunun TC kimlik numarasını internetten tabii gerekli şifrelemeleri, pasaportları, şeyleri, passwordları veya parolaları aldıktan sonra sisteme gireceksiniz internetten o kişinin çek ödemeleri düzenli mi?
Pes. Hı hı.
Telefon faturaları düzenli mi? Elektrik faturaları düzenli mi?
Düzenlemeleri.
Ödemiş mi? Konut kredileri düzenli ödemiş mi? Ödememiş mi? Hepsini çok rahatlıkla görebileceksiniz. Bu sistem şu anda kullanıma hazır bir şekilde muhtemelen bu ay içinde önümüzdeki günlerde bunun tanıtımı yapılacaktır.
Hı hı.
Gerek internet üzerinden, gerek akıllı telefonlar aracılığıyla, gerekse SMS veya telefonlar aracılığıyla bir kişiyle ticaret yaparken çek alacağınız zaman bunun işte ticaret sicilini, öyle diyelim artık, yani kredi sicilini diyelim, kontrol edebileceksiniz.
Sicilini kontrol edebileceksiniz. Aha.
Bunun için de fatura ödemeleri de dahil olmak üzere. Dolayısıyla bugüne kadar faturalarınızda çok hassas davranmadıysanız, hepsini gecikmeli ödüyorsanız yarın öbür gün ticaret yaparken bu karşı taraf tarafından görülebilecek ve belki de sizin ticaretinizin önünde bir engel olarak, kredi almanızın önünde engel olarak karşınıza çıkacak.
Karşınıza çıkabileceği.
Dolayısıyla faturalarınızı da çok düzenli bir şekilde takip etmenizi ve ödemenizi tavsiye ediyoruz diyelim izleyicilerimize.
Ticaret hayatında iyi bir yere gelebilmek istiyorsanız onu da not düşelim tabii ki.
Evet, evet, evet. Onu da öyle söyleyeyim yani. Dolayısıyla 2013 yılında aslında çok ciddi değişiklikler var. Çok yeni mevzuat var. KDV oranları olsun, ÖTV oranları olsun, vergi oranları olsun, yeni uygulamalar var, emeklilerle ilgili olanlar var. Önümüzdeki günlerde bunları daha da dediğin gibi gündeme geldikçe sık sık tartışacağız gibi gözüküyor yani. Evet.
Doğru. Acaba süre uzatımları söz konusu olabilecek mi? Şimdi 2B ile ilgili olarak başvuru sürelerinin uzatıldığını söyledik. Örneğin KGS'den HGS'ye geçişte 1 Ocak itibariyle sonlandırılacaktı. Hatta kesinlikle uzatılmayacak şeklinde bir ibare vardı araç kullanıcılar açısından. Ama baktığımızda 1 Ocak tarihinde bile hala alamayan, yüklü miktarda almamış olan kişilerin olduğunu gördük ve süre Şubat'a kadar uzatıldı. Bir opsiyon daha tanındı.
Evet, evet.
Bu bahsettiğimiz konular ve bugün ele alamadığımızın da dahilinde birçok konuda uzatma yaşanabilir mi? Yaşanacak gibi görünüyor bana açıkçası.
Ya muhakkak yaşanabilir çünkü hani ekonomik gerçekleri ortada, müracaat ediliyor fakat bir şekilde ödeme safhasına geldiği zaman ödenemiyor.
Hı hı.
Niye ödenemiyor? Şimdi niye sen durduk yere hakkından mahrum olasın ki? Paran yok demek ki.
Olasın ki, evet.
Veya o gün için farklı bir şart doğmuş, yapamamışsın. Bir de kanunların çıkış amacına baktığımız zaman işte orada rakamlar ve oranlar, beklentiler ortada. Bunlar karşılanmadığı zaman hani ben burada da kesiyorum demenin bir anlamı yok.
Hı hı.
Kalkıp ama bunu da ilk baştan şöyle de diyemezsin ki işte tamam 30, 31 Ocak'ta doluyor veya işte 31 Aralık'ta doluyor ama ben bunu günü geldiği zaman bakacağım, gerekirse uzatabilirim. Böyle bir şey dersen kimse zaten ödeme yapmaz. Herkes o beklentiye düşer. Dolayısıyla son güne kadar bunlar bekletilir. Katı bir şekilde bununla ilgili olarak çalışmalar yapılır, tahsilatlar yapılır. Bu yönde baskılar yapılır. Fakat son güne gelindiği zaman kanunun çıkış amacı ve tabii ki buradan beklentilerin ne oranda karşılanıp karşılanmadığı veya kimler mağdur, kimler değil bunlara bakılır ve Bakanlar Kurulu kararı veya işte bir tebliğ vesaire falan bunlar süre uzatımları gündeme gelebilir.
Karşılanamayacağı. Hı hı.
Önümüzdeki günlerde de 2013'ün çok da iyi geçeceğini beklemiyoruz. En azından ilk 6 aylık dönemini.
Hı hı.
Çünkü 2012'deki sıkıntılar bir şekilde devam edecektir. Kaldı ki zamlarla birlikte başladık. Yani kendi ekonomimiz açısından bakarsak zamlar, fiyat artışlarıyla birlikte başladık. Artı şu an piyasaların en gergin olduğu zaman niye? İşte asgari ücretteki artışlar, artı bunların çalışanlara yansıması, işte kira sözleşmelerindeki artışlar vesaire falan, tam sözleşme yenileme dönemi.
Çalışanlara yansıması.
Yani herkes gergin, herkes bir şeyin pazarlığı içinde.
Hı hı.
Dolayısıyla yine bir takım aksamalar olacaktır diye düşünüyorum ve önümüzdeki günlerde Bir takım süre uzatmaları yine karşımıza gelebilir muhakkak ki. Elbette.
Biz yıl sonunda değerlendirme fırsatı bulamadık ama son olarak şunu sorayım. 2012 yılı mali müşavirler açısından ağır bir yıl oldu diyebilir miyiz? Ve 2013'e hani bu yıl içerisinde meydana gelebilecek bizim de konuştuğumuz konular ve çok daha fazlasıyla birlikte mali müşavirler adına iş yükü daha da artacak diyebilir miyiz?
Evet. Yani şimdi son 1-2 dakikada öyle bir soru sordum ki. <laughs> Yani ben buna başlarsam herhalde ikinci konuğumuzun da süresini tamamlamış olurum diye düşünüyorum.
O zaman bunu bir sonraki programda değerlendirelim istersen.
<laughs> Ama tam değerlendir ama kısaca şöyle demek gerekirse <clears throat> mali müşavirler adeta bir hammal haline geldiler.
Hı hı.
Çünkü devlet veya artık maliye diyeyim, vergi dairesi maliye diyeyim, bu bahsettiğimiz bütün sistemi bizlerin üzerinden kurguluyor.
Evet.
Yani biz olmazsa bu sistem yürümez. Yani ne diyoruz? Elektrik, doğalgaz faturaları sisteme girilecek. Kim girecek bunu?
Hı hı.
Yani o şirketin mali müşaviri sisteme girecek. İşte SGK ile ilgili olarak ne dedik? Meslek kodu. Kim girecek? Mali müşavirler girecek.
Mali müşavirler için.
Ondan sonra ödeme 5000 liranın üzerindeki ödemelerin bildirilmesi gerekiyor. Kim girecek? Mali müşavirler girecek. Yani daha bunları ben birçok arttırabilirim örneğin yani.
Hı hı.
Her şey mali müşavir, her şey mali müşavir yapacak. Peki devlet ne yapacak? Devlet de oturacak, kontrol yapacak, para alacak. Yani 2012 yılına baktığımız zaman gerçekten iş yükünde yani tahammülün üzerinde bir artış oldu.
Üzerinde.
Size sadece şu kadar deyip tamamlayacağım. Bir işletme düşünün, bir tüccar düşünün, işleri artıyor sürekli.
Hı hı.
Ama bu ağlıyor ve şikayetçi bundan. Böyle bir şey var mı? İş artıyorsa para artıyor, para geliyor demek, memnun olması demek.
Artıyor gelmesi demek tabii.
Yani herkes işi artsın diye uğraşır. Fakat mali müşavirlerde ise, yani meslek mensuplarında ise iş yükünün artması ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Neden? Çünkü bizim şu anki altyapımız, yani vergi altyapımız, şirketlerin altyapısı, ekonominin konjonktürü, bu iş artan iş yükünü paraya çevirttirmiyor.
Paraya çevirmiyor. Hı hı.
Yani tabii ki bu iş yükünün bizi rahatlatması ne demek? Şirketlere ek yüklerin, ek maliyetlerin gelmesi demek. Şu an şirketler zaten zorunlu ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla her yük mali müşavirlerin üzerine biniyor ve sürekli yasal değişikliklerle, hatta önümüzdeki programlarda değinebiliriz, bir bağımsız denetim denen bir şey var.
Evet, söz konusu.
Yeni TTK ile birlikte gündeme gelen Kamu Denetim ve Gözetimi Kurumu bütün her şeyi yetkiyi aldı.
Hı hı.
Yani mali müşavirleri adeta saf dışı etti yani.
Hı hı.
Bütün yetkileri aldı. Hem sorumluluk vereceksin, hem bütün işi yaptıracaksın. Ondan sonra diyeceksin ki bütün yetki bende. Ya böyle bir şey zaten olmaz. Dolayısıyla bunu önümüzdeki günlerde ayrıca tek bir konu olarak da değerlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Bunu meslek açısından önümüzdeki günlerde ele alalım, evet. Çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteydik. Güncel ekonomik ve mali gelişmeleri değerlendirmeye çalıştık.